Hakim uzun yıllar evli olan bir çiftin neden boşanmak istediğini sordu. Yaşlı kadın, kemik rahatsızlığı olduğunu, eşi tarafından ona hediye edilen mine çiçeğinin her gece sulanması gerektiğini ve eşinin bu konuda ona hiç yardımcı olmadığını anlattı. Bu durumdan dolayı üzgün olan kadın, eşinin düşüncesiz olduğunu ve onunla yaşayamayacağını söyledi. Hakim yaşlı adama sordu. Adam karısının söylediklerinin doğru olduğunu, ancak mine çiçeğinin çok sulanırsa öleceğini de ekledi. Eşinin kemik rahatsızlığının iyileşmesi için egzersiz yapması gerektiğini, ancak bunu yapmadığını gören adam onu teşvik etmek için bu yalanı uydurduğunu söyledi. Çiçeği ölmesin diye her gece kalkmak zorunda kaldı, o her uyandığında ben de uyanık olurdum. İşini bitirip uyuduğunda gidip çiçeğin suyunu boşaltıp peçetelerle toprağını kuruturdum. Sonra da yatağa gelip bana bu güzel hayatı bahşeden, canımdan çok sevdiğim eşimi doyasıya seyrederdim.